Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Bugün Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için tarot açılım yapıyorum. Tarot açılımımız arkadaşlar 10, 11, 12 Şubat için olacak. Önümüzdeki 3 günü pazartesi, salı, çarşamba. Bakalım bu 3 gün içinde Oğlak Burcu ve yükselen Oğlak Burcu için neler öngörülür? Oğlak Burcu, yükselen Oğlak Burcu niyet ediyorum. Abonelerime niyet ediyorum ve her izleyici şifa olsun, hayırlara vesile olsun bu açılım. Evet, video sonunda arkadaşlar tekrar evet hayır sorulara bakacağız. İsterseniz video sonuna kadar izleyin. <clears throat> Oğlak Burcu, çözüm senin elinde. Bir anahtar, bir konuya açıklık getireceksin. Aynı zamanda mülk sahibi olma, finansal konularda ilerlemek ve ilişki seviye atlayacağını gösteriyor. Evet, finansal konuda ilerliyorsun, ilerleme var. Diyor ki mülk sahibi meseleler ortaya çıkabilir, ön planda olabilir. Ev alakalı meseleler. Ayrıca verdiğiniz kararlar yönü şaşırtıyor. Bu 3 gün içinde herhangi bir planı, herhangi kararlar verdiyseniz bu kararlar size yönü şaşırtıyor. Ne demek? Başka yönde, karar verdiğiniz yönde değil, başka bir yönde hareket etmeye gerekir. Ve ayrıca düşündüğünüz kişi seninle ilgili kararsızlıklar içinde. Narsist, ego savaşları, iş ortamları rekabet. Düşündüğün kişi ciddi ilişki ve evliliğe sıcak bakmıyor. Neden? Düşündüğünüz kişi, şu an aklınıza getirdiğiniz kişi ciddi ilişki ve sıcak bakmıyor. Çünkü bu kişi senden ilgili bir kararsızlıklar içinde. Ne demek? Belki senin bazı eylemleri, bazı sözleri bunun kararları değiştirdi. Yalnızlık, kendinizi yine yalnız hissediyorsunuz. Kabuğa çekildiniz. Terk edilme korkusu yüzünden yalnızlığı tercih ediyorsunuz. Asa dokuzlusu. Bu kart gösterir ki birazcık bazı Oğlak Burcu üzerinizde bir yorgunluk var. Bir yorgunluk var. Ayrıca bazı insanlar Size öyle söyleyeyim, sizin güveninizi zedeliyorlar bazı insanlar. Ve bu insanlarla aranızda bir yüzleşme olabilir bak. Sizin bazı insanlar ne demiş, senin güveninize zedelen insanlara bir yüzleşme olabilir. Ama unutmayın ki bu yüzleşme başarısız olacak senin için. Bu çünkü bu karşıdaki insanlar bunları bak sana haksızlık bir yerden yapıyorsun ve bu haksızlık giderilmek için şu an Oğlak Burcu ya gücü yoksun ya da üstüne çıkmak karşındaki o kadar bir nasıl diyeyim böyle bir insanlar ki haksız bile olsa bunu haklılığı haklı olduğunu ispatlamaya çalışır ya da seni ezmeye çalışır. Sırf bunun haksızlığı ortaya çıkmasın. Öyle bir insanlarda bir işiniz var. Evet, böyle bir insanlara karşı savaş açmak, tartışmak bence senin sadece enerji boşuna harcayacak. Bırak, sen dua et. Bak burada ilahi, her şey ilahi sisteme bırak. Sen dua et. Gerisine karışmayın. Evet, kupa yedilisi buradan görüyorum. Ve sanki bak buradan aklın biraz karışık. Senin karışık, bazı önünde bir sunulan bir şey bak. Ne yapmaya bilmiyorsun, nasıl kararlar vereceğim. Birazcık zor kararlar vermeye zorlanıyorsun görünüyor. Çünkü akılları karışık, duyguları karışık görünüyor. Aziz kartı ayrıca dediğim gibi koruma altısın bu 3 gün. Bırakın siz dua edin. Ve gereksiz olan bak özellikle böyle insanlarınız etrafınıza çıkacak böyle bak narsist, bak burada bir narsist çıktı ya. Narsist kartı. Öyle ego insanlar bak işiniz olacak. Bunlar da bir şey tartışmak, bunlar da bir iddia girmek. İnanın ki seni burada bir şey kazandıracağım hiç düşünme. Sadece yıpranacaksın. Galiba 3 kartı açayım şu başka bir destede. Kupa altısı anılar hatırlaması ve ayrıca buradan görüyorum geçmiş. Bu kadın var bak, bir kadın sana kızgın. Bu birler için kayınvalide, birler için eski bir düşmanınız. Bu kişi bak unutmadı sanki. Sana onu yapılanları sana ya da <coughs> Ondan bir yüzle mesela bir tartıştıysa bu kadın bir şey var bak, çünkü sana karşı soğuk davranıyor. Bir kini var ve kılıç yedilisi burada görüyorum. Bu kadın geçmişi unutmadı diye bak buradan bir hamleler olabilir onun karşı. Senin hakkında yalan söylüyor, senin hakkında dedikodu yapıyor. Evet, sana zarar veremiyor. Ama her bak buradan kılıç beşlisi senin hakkında konuşmaktan kalıyor. Yalan yayılmaktan, başkaları senin hakkında doldurmaktan kalıyor. Çünkü neden? Sinirden, hırsından bu kadın yapıyor. Çünkü sana bir şey yapamıyor. Yapabilecek bu. Şimdi aşk kehanetler. Birbirinize gireceksin. Partnerinize arkadaşlar birbirinize destek çıkın. 3 gün içinde yeni biriyle tanışabilirsin. Uzaktan bakıp seni gözlemeye devam ediyor. Partnerin uzaktan görüyorum çünkü yalnızlık da var. Evet, geride bırakmak, ayrılmak. Ayrılık da var. Ya da sen mi bir yerden ayrılıyor, o mu ayrılıyor? Devam ediyoruz. Şimdi bakalım pazartesi nasıl bir gün? Pazartesi, salı ve çarşamba. Pazartesi nasıl bir gün? Köpek. Bak buradan arkadaşlar sosyal bir gün. Yeni biriyle tanışabilirsin diyorum. Bak yeni biriyle tanışabilirsin. Bak bu kader, bu kişi bak kaderinde bir iz bırakabilir bak senin. Pazartesi ayrıca sana öyle söyleyeyim bak, güven sorunu yaşayabilirsin görüyorum bak pazartesi. Birazcık zor bir gün. Pazartesi zor bir gün, özellikle bazı insanlar seni nasıl diyeyim zorlanacaklar. Güvendiğiniz insanlar seni zorlanacaklar. Ama sanki bak Ya karmik bir gün bak, ne demek bir karma. Önemli bir bazı olaylarda, pazartesi yaşadığın olaylara kendiniz için bir ders çıkartın. Salı günü bakalım. Salı günü bir gemi. Arkadaşlar bir değişim var. Gemi bir yol. Yolla ilgili bazı sıkıntılar olabilir, gecikmeler olabilir ya da mesela bir şey değiştirmeye düşünüyorsan, bir yerden yola gitmeye düşünüyorsan bu yola ilgili bazı aksilikler olabilir. Nasıl bir mesela herhangi bir araçla, otobüsle, uçakla mı gidiyorsun bu yola? Bu salı günü bu uçak yol iptal değil de rotar yapabilir. Ve burada yeni bir yön seçmeniz gerekiyor. Yeni bir önde hareket etmeniz gerekiyor. Ya da herhangi bir şey için bak yine kısa bir yol olsun. Kısa yol üzerinize herhangi bazı sıkıntılar çıkabilir. Aksilikler çıkabilir. Onun için sen yolunu değiştireceksin. Başka bir yönde hareket etmeye çalışacaksınız. Şimdi çarşamba. Çarşamba arkadaşlar buradan görüyorum. Bak sosyal bir gün, bir toplantı, iş alakalı bir toplantı olabilir. Evet, ayrıca bak iş ortamında rekabet, bak iş ortamında yılanlar var, rekabet. Evet, dikkat edeceksiniz. Rekabet varsa demek daha iyi olmaya çalışacaksınız ve ayrıca herhangi kronik sağlık sorunları olanlar varsa bu kronik sağlık sorunları arkadaşlar birazcık dikkat etmeniz gerekiyor. Bunlar ne demek? Artış gösterebilirler. Evet arkadaşlar, ayrıca burada bak bahçe, bu ne demek? İş alakalı yeni bağlantılar, yeni yeri olabilir. Ama rekabet var bak, yeni bir iş, mesela bir iş bir şey değiştirmeye düşünüyorsa, yeni bölümü, yeni bir yere geçmek istiyorsa, evet mümkün arkadaşlar ama rekabet var, ne demek? Bunları da geçmek isteyen başka kişiler var. Bunun için bunlara karşı mücadele edeceksiniz. Şimdi evet hayır soruları bakıyoruz. Bir tane soru soracağız her bu günlük açılımlardan. Her açılımdan sonra bir evet hayır sorusu soracağız. Evet Oğlak Burcu, bir sorunu sorun. Evet, sorunuzu aldık. Şimdi tekrar cevabını siz seçeceksiniz. 3 tane kart açacağım. Seçin de cevabını siz seçin. 1, 2, 3. Buradan itibaren 1, 1, 2, 3. Evet, bu bakalım birinci kartı seçenler. Belki diyor.
Evet gidiyor. İkinci kartı beklemeye değer. Demek ki bunu ilgili bir şey bekliyorsunuz. Sorunuz soru alakalı bir beklentiniz var. Bekle diyor. Beklemeye değer. Pişman olmayacaksın diyor. Ve üçüncü belirsizlik. Bakalım neden belirsizlik bu soruya geldi? Neden belirsizlik? Sana bağlı. Bu sana bağlı. Büyücü kartı bak. Nasıl kararlar vereceği hala sen belirsiz. Sen hala bundan emin değilsin. Bu sorunda. Ve onun için demek ki sana bu sunulan imkanları, bu sorunu ne bileyim artık çözmek, ulaşmak için kullanmıyorsun. Çünkü burada bak büyücü kartı bir adım atmak gerekiyor senin. Ama sen bu adımı atmıyorsun bir türlü, bekliyorsun. Bir başlangıç yapman gerekir ve her şey senin elinde. Kader sana her türlü ilahi sistem, her türlü şey, imkanları, koşulları sunuyor sana. Ama sen bir türlü adım atmıyorsun. Arkadaşlar açılımımız sona erdi. Size güzel günler, sağlıklı, mutlu günler geçirmenizi diliyorum. Hoşça kalın.